İstemediğin yere seni gelin ettiler. İstemediğin yere seni gelin ettiler. Senden bile sana güle.
Koy orada işte. Çünkü aga gözü takınca
Evet arkadaşlar, günaydınlar. Gözüm mahvolmuş, tipim kaymış, hoplamışlar. Saat sabahın 6:45'i. Çorum civarlarına geldik. Bu ilk konuşma aslında videonun başına yapmam lazım da bir beceremedim bunu. Dün akşam 8 gibi yola çıktık. Acayip bir trafik vardı. Lakin kuzenlerle birlikte yola çıktık ve Rize'ye doğru gidiyoruz. Evet, şu anda Trabzon semalarındayız. Kerim Bey arabayı yıkıyor.
bizim stat çok kötü ya. Ona göre kendini şey yaparsın işte, sen verirsin ya da ben aslında anladın mı? Anladın mı mevzuyu? Ya beraber dönmüyorum ben. Niye acele ediyorsun aga sen?
Ha.
Ya niye acele ediyorsun aga?
Tamam dur bekle oğlum, öyle olmasın işte, hesap karışmasın.
Oğlum neyi karıştırıyorsun?
Ya.
Yağmuru başka güzel. Güneşi başka güzel. Çisesi başka güzel.
Köyü yağlama paklama.
Lastiksene mi?
Buralar sıkıntılı, evet. Burası neresi?
Lastiğe bir şey girse yarrağı yedim.
Kaptan Paşa'nın giriş yolu.
Abi çivi olmaz ki burada.
Ne çivisi oğlum, taş bir vursa.
Rize'ye geldik. Evet Kerim Bey, yolculuk hakkında ne düşünüyorsunuz?
Neyse bir şey demiyorum.
Alperen Bey, yolculuk hakkında ne düşünüyorsun?
Yorulduk ya.
Sefalet, bezlik. Sahilinden Kaptan Paşa yoluna doğru girdik. Soğuk suyu falan geçtik. Giderken Maydani'yi de geçtik tabii. Şimdilik köyümüze gidelim. Manzara. Bakayım ben size şöyle. Manzara efsane. Daha iyi yerler de var. Dur çekeyim size.
Evet, 18 saatlik bir yolculuğun ardından bitmiş kuzenler evlerine doğru yola çıkarlar. <laughs> Biz de yolumuza bakıyoruz. İşte Rize'nin kedileri bir başka. Ha bu da kedi de ne farkı var? Kedi işte. Her köye geldiğimizde bizim bir meşhur bağırışımız vardır. Akşamları ayıları kaçırmak için yapıyoruz. İşte böyle. Böyle köyde yapboz gibi biraz asfalt, biraz çakıl, torpak, bilmem ne yapmışlar bir şeyler. Artık soluyamıyorum. Aha Mehmet Emicem var. Emice! Allah büyük adamsın ya. Bu kadar önemli miydim ben? Herkes olursa olmaz ama. Herkes olursa olmaz. Bakayım ne yapıyor. Bakalım inek ne yapıyor. Evet, geldiğimiz gibi iş aksiyonu başladı. Alın size çay. Emicem, babam, yeğenlerim.
Bak oraya gitti. Öbür tarafa git.
Ben ışık tutayım sağ babaanne. Sağ.
Yemek. Galatasaray Marcao transferini duyurdu.
Ay, yalandan gözüküyor bir şeyler ha. Aynen kar. Evet sayın seyirciler, kar görüyorsunuz. Kar. Yazın ortasında Rize'de kar. Evet. Kavurma yapıyoruz. Kurban etlerini kestik, kavurduk, haşladık. Kutulara sıcak sıcak basıp sıkıştırıyoruz. Peder Bey'le.
Evet, güzel bir Rize sabahından günaydınlar. Şimdi size doğal protein tozu, kaymak, tereyağı her şeyi yapacağız. Babaanneciğimiz sütü kaynattı. Süt kaymağı ne ayrılacak? Şelat en son kesince çıkacak dedin ha? Şelat dediğimiz peynirin altı suyu tozu protein oluyor.
Sütü kaymağı attım o zaman çekil görsün şimdi nasıl. Aha kaymak da başladı.
Ha, kaymak da geldi kaymak.
Başladı.
Kaç defa çevirdikten sonra açıyorsun onu?
70.
70.
Açıyorum.
Nasıl gidiyor babaanne?
Ne?
Nasıl gidiyor? Yaptın mı? Bitmiş.
Yapıyorum. Yapıyorum.
Bitmiş. Hı. Bayağı kaymak çıktı.
Kaymak daha çok sıkar yani.
No.
Böyle kesmiş sütçü, süte.
Sütü fazla kaynatınca oldu ha?
Durmuştu kesmeye çok durmuş.
Ha.
Yapmışım şu kadar.
Dua mı ediyorsun, ne yapıyorsun?
8, 7,
Ha, sayıyorsun ha?
Ahmet, kadını şaşırtma.
He? Tamam.
Sayıyor, belirli bir sayısı o kadar sayı çekecek zaten.
Kaç tane?
10 bin, 20 bin sayıyor, ondan sonra.
Nasıl 10 20? En az 100 defa çevir.
Az kere sayıyor. İşte
Evet. Dik yokuş. Yokuş altında tırmanmaca. <laughs> Ver pozunu.
Evet. Tırmanmak gerçekten bir eziyet. <laughs> Ay. Böyle bir şey yok. Mahvoldum. Adamlar 55 yaşına çıkıyor.
Çekilde belki şey.
Ulan karanlık ya.
İçten ye onu. Bir daha.
Evet. Yağmurlu bir günden günaydın. Şimdi ağaç budadık dallarını. İnek bunları çok sever. Dedem orada bir yerde çalışıyor, şu an gözükmüyor. Ben çalıştım. Eve kaçıyorum. Uyanık olmak lazım. Ama burada fena kayıyor. Hop. Tam çalışırken yağmur yağdı. Ağaç acayip kayıyordu ama gene düşmedik. Bakayım. Evet, şu an madende hava böyle, sabah çektiğim manzarayla alakası yok. Her yere sis çöktü, bulut. Bu havaya kurt havası deniyormuş. Kurtlar bu havayı çok severmiş. Öyleymiş, böyleymiş. Yağmur öyle bir yağıyor ki havada süzülüyor böyle şu an ince ince. Yayla havası. Yayla havası işte böyle olur. Evet. Burada da kiraz vişne karışık görünümlü bir neyimiz var? Karamiş ya da karayemiş denen bir ağaç. Şöyle dalda bir meyvesi var. Değişik bir meyve. Mayhoş, ağzı buruşturuyor. Böyle acayip bir şey ya. Denemeniz lazım. Farklı bir tat. Karadeniz'e özgü bir meyve. Evet. Bizim Rize'mizde kivi bile yetişiyor. Değil mi Efe?
Ay git ya.
Her şey var.
Her şeyi de paylaşmazsın.
Evet. Burada neyimiz var? Mandalina. Mandalina bile yetişiyor ya. Ya Rabbim, bu nasıl bir şeydir?
Tabii efendim. Sü. <laughs> Ya düşüyordun bak ben elimdeki.
Evet. Köyde böğürtlen de var. Joe deniyor.
Sü.
Her şey var. Köyde yok yok değil mi Efe?
Ben bile varım.
Evet, sen bile varsın.
Oh. Bir daim oldu şey say topla herhalde. Gitmiş aşağı şey yaptı.
Ben aşağı dedi. Baktım kapıyı kapalıydı. Şeyde çay toplamak gitmiş olabilir dedi.
Ha, evet.
Kaynanası mı?
Aşağı yemek şeyini sayalıyor ya. Aşağıda şey sararıyor.
Evet. Günaydın. Madende ikinci gün. Manzara böyle. Dün bayağı sisliydi. Şurada bir deniz var. Evet. Hurma da var. Her şey var. Yok yok. Her şey var. Mısır da var olmamış. Fasulye de yetişiyor. Aha fındık olmuş fındık. Aha fındık.
Gerçekten siz lan.
Ben şey dedim arada.
Ay aman. Bak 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 ölü numarası yaptı.
Öyle numarası yapmışım, kızın da kuyruğu var.
Anne bizim tosba.
Net de gözükmüyor ki.
Biraz daha git.
Ha buraya gel, buraya, buraya. Ha bu bak.
Kaçmıyor nasılsın?
Ömer.
Anne bizim tosba çok tatlı.
Ne yapıyorsun lan orada sen?
Bir dakika elleme, rahatsız etme hayvanı.
Çekebilir mi hiç?
Çektim ya.
Rahatsız etme.
Yok bir şey yapmayacağım ama bir yapı açayım.
Çayeli sahil. Gezmeye devam.
Ya, yapacak bir şey yok. Sen karın geliyor, ben de kardeşimle geleyim oğlum. Yapacak bir şey yok.
Bravo. Evet. Çayeli Senoz Kaptan Paşa'dan günaydınlar. Bugün gene yağmurlu bir gün. Malum haftanın 7 günü varsa 9 günü yağmur yağmaktadır. Bu bilginize. Evet, elma da var. Erik de var. Ta şurada armut da var. Var da var. Köy mübarek bir köy yani. Her şey var. Aa, şu değişik kuştan da var. Adını bilmiyorum. Patikalar, patikalar. Niye bu kadar ışılak çekiyor? Patikalar, patikalar.
Patikalar, patikalar, patikalara. Evet, köyün yolları. Ha, patikalardan gidiyoruz cama, mezreye, çalışmaya. Buradan bir yuvarlandı mı? Leş. Apo beyler geliyor. Ne bileyim nerede alır. Evet, karalahana çorbamız da var burada. Köy yoğurdumuz da var. Oh mis ekşi ekşi.
Ne söylemiyorsun sen de baba gibi.
Aynen babam gibi bakıyorum.
Baba gibi söylüyorsun zaten.
Evet abi, dağ çileğimiz de var. Köyde yok yok. Her şey var. Hop. Öyle. Evet. Öyle. İşte köylü demek bu demek. Siz şehirlerde köylü olduğunuzu zannediyorsunuz. İşte çalışacaksın böyle, arkana bak yuvarlanacak. Arka.